Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş tane deste kullanmak istiyorum. Gördüğünüz üzere bu desteleri kullanacağım. Tabii ki beğenip paylaşıp takip edenler için geçerli olacak. Hemen şöyle desteleri kenara alalım. Aklınızdaki kişilerle ilgili odaklanın. Yüzünü göz önünde bulundurun. Beni takip edip videolarımı beğenip paylaşan ve hatta yorum bırakan arkadaşlarımın niyetime dahil ediyorum. Şu an aklınızdaki kişiler sizle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor? Neler yapmayı planlıyorlar, buna bakalım istiyorum. Gündeminde neler var, bunlara bakalım. Şöyle iki tane geldi. Aldık, kabul ettik. Umarım iyisinizdir. Söylediğim sürelerde adım eylem alıyorsunuzdur. Tüm yorumları okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Buraya çok fazla geldi. Hadi aldık, kabul ettik. Vardır bir hayır diyerek. Buraya da fazla geldi. Buraya da iki tane geldi. Buraya da iki tane geldi. Harf destemizden de seçelim. Hangi harfler varsa. Senin adında, onun adında olabilir. Soyadlarınızda olabilir. Niyetimi aldım. Buraya da üç tane geldi. İki tane geldi ve bir tane. Bayağı konuşma isteği var şu anki kolektife baktığımızda arkadaşlar. Çok fazla anlatmak istediği şeylerin biriktiğini gördüm açıkçası. Çok birikmiş olan duygu düşünceleri olabilir. Anlatamadığı, yansıtamadığı, çok sessiz kaldığınız, çok hareketsiz kaldığınız bir gündemden geçmiş olabilirsiniz. Şu anda aklınızdaki kişiler aslında bu döngüyü de e, sessizlikle kapatmaya çalışsa da bence çok fazla biriktiği konu ve durumlar olduğu için sizlerle konuşma isteği var gibi. Burada içini dökelim istiyorum açıkçası. Çok konuşuyor desteler fark ettiyseniz. Sürekli fazla fazla gelen destelerim var. Şu an kendini çok yalnız hisseden bir enerjideymiş. <clears throat> Şimdi hazırsanız başlayalım. Gündeminde neler var dedik. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde, senin adında, soyadında olabilir. Bu harf, bu harf ve bu harf çıktı. Şu aralar çok yorgun. Yani kendi gündemindeki sorunlar, durumlar, olaylar, kişiler fark etmez. Gündemimde şu anda yorgunluğum var dedi. Sanırım çok fazla düşünmek, çok fazla kafa yormak, çok fazla çıkmaza girmek, çok fazla yanlışlar doğrultusunda yaşanılan konu ve durumlar yaşanmış gibi. Çünkü güvenden yana sıkıntılar yaşadığınız döngülerden geçmişsiniz. Yani birbirinizle alakalı güvenden yana sıkıntı yaşadığınız doğrultuda birbirinize karşı mevcut koşulda birbirinizi beklemeye almışsınız, zamana bırakmışsınız, akışta kalmaya çalışmışsınız, harekete geçmemişsiniz.
Ve şu anki enerjide aklınızdaki kişi diyor ki senin seçeneklerin var, seçeneklerine yöneldin, benden uzaklaştın, artık beni düşünmüyorsun, beni hissetmiyorsun diyen bir enerjide kendisi. Ve bir o kadar da çevresine karşı güven problemi yaşayan bir enerjide. Burada maddi konu ve durumlarına yoğunlaşmış. Bu yüzden şu anki enerjide bereketlilik döneminde olduğunu savunan, aşkta ya da maneviyatta yüzüm gülmedi ama maddi anlamda yüzüm gülmeye başladı dediği bir enerjisi var kendisinin. Şu aralar sizleri çok yoğun kıskandığı bir enerjide. Aslında adım atmayı düşünüyor ama vereceğiniz tepkilerden korktuğu için geri çekilen, yani burada daha çok güvenden yana sıkıntı ve durumlar yaşandığı için arkadaşlar. Bundan kaynaklı şu an sanki çekimser de olsa aklında, e, gündeminde bir adım atma isteği içerisinde olduğunu savundu. Devam edelim, başka neler var? Bu harf çıkıyor. Şu anki enerjide aklınızdaki kişiler tam da düşündüğümüz gibi pişmanlık enerjisinde. Yani diyor ki yaptığım, söylediğim, ifade ettiğim, yansıttığım, yansıtamadığım her duygu, düşünce ya da bekleme enerjisinde kalmak bile bu insanı pişman etmiş olabilir. Şu an kendini pişman, yorgun, mutsuz ve kimseye güvenemeyen bir enerjide gördü. Çok yoğun anlamda stalklama, takip etme enerjisinde ve biraz boşu boşuna inatlaşmalar yaşadığınızı, boşu boşuna çıkmaza girdiğinizi düşünen bir karakter kendisi ve bu yüzden sanırım aklınızdaki kişilerin düşüncesinde hani ben bu aralar seni çok sık düşünmeye başladım. Ben bu aralar seni aklımdan çıkartamıyorum. Sürekli sana odaklıyım ve bir vadesinde harekete geçecek gibiyim. Çünkü anlık enerjisinde de ikinci bölüm kısmında da gerçekten aklınızdaki kişiler adım atmayı düşünüp başlangıcı isteyen bir yapıda. Çünkü diyor ki ben tekrar bu ilişkiye şans vermek istiyorum. Aynı şekilde ikinci şans, beşinci şans, onuncu şans, artık hangi şansı yakalarsanız aklınızdaki kişi tekrar oldurmak isteyen, çünkü devamlılığında evlilik isteyen bir karakter. Yani ben diyor gelip geçici hisler beslemiyorum sana karşı ve burayı toparlamak istiyorum dediği bir enerjisi var. Yine bir vadesi. Çok ilginç. Yani bu kolektif şu an çok ilginç. Çünkü aklınızdaki kişi bir, belirli bir vakitte iletişime geçmek, konuşmak, dikkatinizi çekmek, nabzınızı yoklamak, göndermeler, paylaşımlar, çok sık harekete geçme doğrultusu. Çünkü çok sessizlik var burada. Çok bekleme enerjisinde kalmışsınız. Şu anda diyor ki her şey mümkün. Şu an maddi konu ve durumlarımı düzeltmeye başladığımdan bu yana özgüven aşıladım kendime ve bu yüzden sana kendimi açıklamak istediğim bir döngüdeyim. Uzun zamandır dengeye gelemeyen bu kişi artık dengeye gelmeye başladığı bir enerjide, artık net kararlarını verdiğini savunan bir yapıda. İsim olarak isminde bu harf olabilir, soy isminde ya da sizin isminizde, soy isminizde olabilir. Ve diyor ki senin hiç beklemediğin bir anda alacağın adım eylem doğrultusunda.